Hani mükerrer olmasın sorular diyor ya Ahmet Hakan. Zaten yanımdaki kişi F-35 ile ilgili bir soru soruyorsa onu duyduğum an o soruyu ben değiştiremiyorsam, başka bir soru soramıyorsam zaten gazeteci değilim. Ya da o soruyu çevirip başka bir şekilde sormuyorsam, o sorudan başka bir soru çıkaramıyorsam, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği cevaptan yeni bir soru çıkaramıyorsam zaten ben bir gazeteci değilim demektir. İlaveten madem sansür yok, madem mükerrer olmasın diye bu sorular önceden toplanıyor, o uçakta yer alan gazeteci sıfatı, gazeteci vasfı taşıyan insanların hiçbirinin aklına gelmemiş olması, F-35'ler konusu konuşuldu mu? F-16 konusu konuşuldu mu? CAATSA yaptırımları konuşuldu mu? Bunun hakkında kongreyle ilgili bir bilgi verdi mi Donald Trump gibi soruların hiç kimsenin aklına gelmemiş olması, eğer mümkünse tabii, daha da vahim, gazetecilik adına daha da içler acısı bir durum diye düşünüyorum.